Her şey Vatan için Kanada Ordu marşına Başla Ey şanlı ordu Ey şanlı asker Haydi katanfer Kulmanı safer Bir elde kavkan Bir elde hançer Serhat'e doğru Ey şanlı asker Ey şanlı ordu doğru ey şanlı asker. Eğer <laughs> olsa her şey buzağdır. Dillerde tek bir Allahu ekber. Allahu ekber. Allahu ekber. Doğru olsun da yığınaftır. Eğer olsa her şey buzağdır. Dillerde tek bir